Karşı binada.
yüz doksan beşten fişek attılar.
Enemies ahead.
Hmm. Onlar da gerçek adam yani.
Bir- Biri daha var.
Geliyorum desteğe. Biri indi. Biri indi havadan. Sizin oraya. Helal. Ha şu şeyi açacaktık ya. Malzeme şeyi neredeydi Mustafa'cığım?
Hala altı adam var diyor abi burada ama.
Evet. iki kişi daha var. İyi pusmuşlar.
Hemen önündeki balkonda.
Enemies ahead.
Dikkat et, dikkat et. Molotof attım. Hala. Biri daha var.
Hı hı.
Abi benle.
Tamam bitmiş. Dört kişi diyor.
Tamam onlar hayatta diye abi herhalde. Şimdi şu kilitli alanda abi. Tam ekranda kilitli kasa var ya.
Aynen.
Sol orta.
Aha. Tamam. Hadi gidelim.
Orası abi.
Gel sen de bana danışmanlık yap.
Tamam abi geliyorum. Bugün hiç şansım yok ya burada adam vuramadım gördüm de.
Şurası değil mi?
Marked a location.
Hı hı. Bas abi kullan da açılsın orası.
Tamam. Nereden?
Geliyorum ben de. Şeyden abi bu şeyden envanter aç. Envanterden üstüne gel kullan da öyle olması lazım.
Ha.
Drop'u da on yönüne attı abi.
Allah Allah bir dakika ya. Benim envanter... Ha.
Allah Allah.
Tamam. Ha tamam tamam.
Heh.
Tamam tamam.
Güzel şeyler çıkıyor buradan abi.
Buradan, buradan şimdi güzel şeyler mi çıkacak?
Hı hı, efsane şeyler çıkıyor içeriden.
Hmm. Oo, sekiz x.
Bak şimdi açıyorum ben, gel abi. Gel gel buradan.
Maç aç. Geldim. Oo.
FAMAS çıktı. Ben alıyorum FAMAS'ı.
Al.
M, M dört yüz on altı bıraktım.
M yedi ile. Yok, ben yedi altmış iki oynayacağım.
Kanca manca çıktı.
Kancam varmış zaten.
O zaman ben
altı x ve...
aynen.
Ha, dur. Bir dakika. Şöyle.
altı x'i sen kullanıyorsan iyi abi, kullanmıyorsan alırız, sıkıntı yok.
sekiz, sekiz takabilecek silahım var mı?
Yok abi, sekiz x silahım yok.
Tamam.
Ben U M P ile FAMAS var bende şu an.
Anladım. Beyler.
Uzatılmış hızlı çekim var. Otomatik attım buraya.
Geldim. Nerede?
I got supplies.
Bunu aldım.
Alandayız da. Hı. beş oldu.
Bir şey geldi.
Dikkat edin.
üç yüz tarafından bir, bir
yüz
Kask üç var.
şey.
kırk yönünde fişek atılmış.
Aynen. üç yüz tarafından bir şey geldi buraya ya.
Kask üç var burada.
I got supplies.
Geldi gitti mi acaba? Tam anlayamadım ama. Kaskı aldım.
dört oldu.
Hmm. Drop'u da yakın atmasın şimdi bize. Şu hospital ne oldu ya?
Durum az önce denize attı abi. on, on yönünde bayağı yakın attı az önce. Bunu da atabilir yani.
Gidelim mi? Gidelim mi?
on bir atsın abi bakalım.
On.
Marked a location.
Yine oraya attı abi. kırk yönüne attı drop'u.
Hmm, gördüm. Valla şurada buggy'miz var. İstersen gidebiliriz yani o tarafa. <clears throat> Hadi gel gidelim. Şu drop'a.
Geliyorum abi.
kırk tarafındaki drop'a.
Dörtlü araç. Burada da motor var. kırk yönü Georgopol'un karşı evleri ha. Şurası.
Aynen. Şuradan soldan köprüden geçeceğiz mecburen.
Tam olarak kırk yönü abi aynen.
Hı hı.
Ee, şuradan bir şey alalım mı abi? yirmi beş para var.
Alalım. Da hani drop şey olmasın diye.
Marked a location.
Dönüşte al.
Tamam yetişiriz abi ona ya.
Tamam.
Bir, bir dürbün alacağım.
Tamam.
Tamam. Devam.
Evler dolu olabilir abi. Solda kaldırma yeri falan da var.
Aynen. Biraz kastı evet. Kapıları kapalı. Şu tarafa attı değil mi? Şöyle.
Aynen.
Şuradan çıkınca görmemiz lazım ama.
Arkasındadır abi. kırka doğru devam et. Sola doğru hafif. Ha böyle.
Tamam.
<clears throat> Böyle böyle.
Aynen. Tam karşıda.
Aynen. İleride.
Marked a location.
Kastı değil mi biraz? Hissettin mi?
Sağ temiz de. Bakalım abi.
Bak bak. Ben şu üç yüz otuz tarafına bakıyorum da. Oradan biraz şüphelendim.
sekiz x var. FAMAS var. Ben çift FAMAS yapayım o zaman ya.
Tamam yap.
sekiz x'i de aldım abi.
Tamam süper.
Hadi gidelim. Çift FAMAS yaptım. Devam ki.
Hı. Aynen. üç numaraya dönelim geri.
Diğer drop'u da bu taraflarda bir yere attı ama on yönündeydi sanki abi o da. İlk baktığımda.
Hmm.
Görürüz belki. on ne tarafta düşüyor. Şey gibi abi, tarihteki üretilen iki ara- ilk iki arabanın birbiriyle kaza yapması gibi İngiltere'de.
<laughs> Aynen. Koskoca arazide çarpıştık.
Şurada jip var.
Marked a location.
Uzak ama. Şurada da jip var.
Marked a location. Marked a location.
Şurada drop var abi. Drop drop devam et.
Ha aynen.
Devam et abi. Bir drop daha var.
Ben de onu arıyorum ya.
Bunun benzini yok. Jipe geçelim.
Aynen.
Marked a location.
Hadi ver şu A V M'yi.
Oo bakmışlar.
Almışlar. Bunu almışlar.
Çözmüşler, dikkat.
Aynen.
Monster abi.
Tamam aynen Monster'a geçelim ya.
Yavaş gidiyor ama olsun.
Olsun güvenli.
Marked a location.
Drop'u attı mı? Gördük uçağı da.
At yok, atacak, yeni atacak abi.
Drop'u atacak aynen.
Marked a location.
Tamam. Monster'la biraz devam edelim.
Marked a location.
O ne ya? Ne var burada?
Ha dur tamam dur. Evet, Monster'la gitmek daha mantıklı şu an o drop'a.
altmış mı acaba ya? Şu tepeye bir çıkalım da gözüküyor o.
Hmm, tepede anlaşılır.
Enemies ahead.
Ne oldu? Nereye işaretledi?
Bilmiyorum abi.
Drop'u attı sağ tarafa.
Öyle mi?
Marked a location.
doksan beşte.
Marked a location.
Ha gördüm.
Ha gördüm gördüm, doğru doğru doksan beşte.
Ben de gördüm. Şimdi gördüm. Ağaçtan görememişiz. Gene bir kastı. Şu az önce aldığımız drop zaten.
sekiz x takacak silahınız varsa verebilirim ha. Bende boşta duruyor.
Yok. Bende de boşta duruyor şu an. Benim de var sekiz x'im.
Sağda motor var. O sakat şurada.
Marked a location.
Ağacın dibinde bak.
Marked a location.
Drop nerede? Drop'u kaybettim ben.
Drop mu? Ben de göremiyorum şu an. Solda solda şurada.
Marked a location.
Adam var A F K şeyde. Shooting range'de.
Sıkıyor sağdan. K N T'si var adamın.
Bu arkadaşını kaldırıyor.
Marked a location.
Arkadaşını kaldırıyor. A F K değil, A F K değil.
Enemies ahead.
Şu kayadan sıkalım.
Yaklaş yaklaş, vurdum.
Marked a location.
Rushlayayım mı?
Tek abi yaklaş.
Solda da var biri. Sola dikkat. Solda da var.
Onu baydım solu. Şurada var.
Marked a location.
Ha tamam. Tamam o kaldı o zaman bir tek.
Vurun şunu abi, canım bir.
Vurduk vurduk. Vurduk.
Tamam. iki baygın.
Bir daha mı var?
Can dönüyorum. Can dönüyorum.
Oo benim de kitim yokmuş.
Ben iki gördüm abi.
Aynen.
Kit al abi. Bıraktım buraya. İki tane.
Tamam teşekkür ederim.
Baygın bu da. Evde biri var.
Yo yo tepe iki yüz on.
Evde biri var.
iki yüz on da sıkıyor.
O da baygın.
iki yüz ona dikkat. üç numara. Seni sisliyorum. Çık oradan. iki yüz onda adam var.
Ben mi? Dur ben kit basıyorum abi.
Yo yo şey.
Sen de yap.
Yok yok şeye diyorum.
Marked a location.
üç numaranın çıkması lazım oradan. Yani adamı gördüm de. Ne oluyor ya? Bilgisayarım takıldı.
Evdeki arkadaşını mı kaldırıyor acaba?
Araç geldi bir tane tepeye. Şu tepede araç geziyor, ona dikkat edin.
Marked a location.
K K N T bulamadım ya.
Bir tane.
Bulsam yapıştıracağım bunlara da. Muhsin var. Muhsin'e geçiyorum.
Tamam.
I got supplies.
Bunda sekiz var, altı var.
Bende ikisi de var onların.
I got supplies.
Onlar lokasyon attılar, biz de değişelim buradan abi, çıkalım buradan.
Aynen aynen. Aracı alıyorum şu anda.
Yerimizi biliyor onlar, biz onları bilmiyoruz.
<clears throat> Aynen. <clears throat> Biraz loot'a ihtiyacım var aslında da. Şu.
Adam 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 adam. A F K'ydı sanki.
Tamam.
A F K mıydı bilemiyorum.
Şu loot'a bir bakayım, hemen dönüyorum.
I got supplies.
Tamam, iyi, tam aradığım şeyler varmış. Bir tane el bombası alamıyor muyum?
Benim kask yelek iyi hasarlandı ya. Hadi gidelim artık buradan.
Tamam. Aynen, hadi gidelim. Zaten yedi saniye sonra kapanmaya başlayacak. Ha, drop'a bakmadık biz bu arada. Drop için geldik. Drop'a bakmadık.
Evet.
Değil mi?
Evet abi.
Bakalım mı?
Bakamadık. Yani fight'a girdik direkt.
Bakalım mı?
Olur vallahi, kask yelek. Araba gidiyor tepede.
Enemies ahead. Ahead.
Aynen, orada bir araç
Devam et abi, devam et. Devam et, devam et, devam et. Alana girelim, alana girelim.
Biri indi. Drop'a bakmayalım mı?
Ben ya drop'a bakıp öyle geçebiliriz abi. Adam bize bakmazsa, hani araba durmazsa orada.
Neredeydi ya drop? Drop'u kaybettik ya.
Sağda abi, biraz daha şurada bir yerde.
Marked a location.
Yakıtımız yok değil mi bizim bu arada?
Abi sağda abi, biraz daha sağda. Şuradan çıkalım abi. Adamlar tepeden sıkarsa şimdi patlarız.
Marked a location.
Drop şurada.
Marked a location.
Ha, gördüm. Yalnız yakıtımız yok Mustafa'cığım bizim. Biz böyle dolaşıyoruz da.
Marked a location. Marked a location.
Abi o zaman şuradan gidelim işte.
Marked a location.
Şuradan gir abi alana.
A, işaret koyuyorlar oraya. Adam var orada.
Yok, oradan alana gir diye koyuyor büyük ihtimalle abi.
Ha. Alana gireriz ya. O problem değil de. Yakıt problemimiz var ya. Şu karşı evler temizse bir bakalım mı yakıt var mı diye. Hem bir mola vermiş olalım.
Vay be, sekiz x takacak silah bulamadık. Beyler sekiz x takacak silahınız var da sekiz x'iniz yoksa verelim bak, yanıma gelsin. Tamam, buradan arkayı sağlam ala ala gideriz. Yani adamlar şu yüz beş tam şu an şeydeyiz, alan sınırındayız.
Alanın sınırı nerede?
Adamlar sağ.
Tepemiz kötü ama alçaktayız, çukurdayız ya.
Aynen. Evet ama evdeyiz en azından. Ya adamlar şu istikamette
Alana
Marked a location.
olacaklarını söyleyeceğim. Görmedim ama muhtemelen
yani alanı adamlara verirse işte onlara doğru gideceğiz abi biz.
alanı adamlara verecek, evet. Ama yakıtımız yok işte.
Evet o yüzden gide e, yürüyelim abi. Ormandan doğru tıkı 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 soldan soldan.
Yani muhtemelen öyle yapacağız.
Yani tepeye alırlarsa işimiz daha kötü. O yüzden biz buradan
Hı hı. Ben gene de aracı yakıtın yettiği yere kadar götüreyim de.
yandan.
Aha, bir tanesini gördüm. Şeyde. S tarafında. Zaten birazdan yakıtı bitecek. Mecbur yürüyeceğiz. Ben hani şurada bir yerde cover yapalım diye. Aa, yakıtı bitti.
Marked a location. Marked a location.
<clears throat> on kişi kaldı. Bizden hariç en az.
Marked a location. Enemies ahead.
Tamam, sakin.
Aynen.
Orada mı adamlar? Aracı gördüm.
Arabayı orada bırakmışsa
Aynen. Muhtemelen şeydeler ya. Şurada ejder drop var ya. O arabanın sağında.
burada iyi yerlere pusuyorlar da.
Sağ. Arabayı bıraktığımız yere drop attı.
Şuradan kafama mermi yer miyim ya?
Vallahi bir takım kalmış zaten ya. Onlar da
M yirmi dört çektim, Muhsin bıraktım, alabilirsiniz.
tamam.
Alanı verdi.
Aynen. <clears throat> Oh, deli kastı.
İyi kastı aynen.
Hmm. Sol temiz mi? Tamam ya, önümüzdeler işte. Alandalar onlar.
Yılan diyorlarsa
yüzde doksan.
sağda drop var dibimde. Yakın yani.
Evet.
Araba. İyi vurdum.
Sağ mı geçti?
Marked a location.
İyi yedi abi. Kaya arkasına mı saklandı? Ağaç arkası canı az. Şurada.
Marked a location.
Başkası sıkıyor.
Onun sağında da biri var. Önümde.
Enemies ahead.
Tamam, birini çektik.
Birinde ben yakmış olabilirim. O ağacın arkası, arkasında.
Marked a location. Enemies ahead.
Seni nasıl kurtaracağız?
Aa yok. Bana başka yerden sıktı. Biraz sağımdan sıktı benim.
Grozası varmış bunda.
Enemies ahead.
O çukurdalar mı?
Şu ağaçtakine bomba falan atın ya. Yok mu bombanız?
Bomba var.
E, atın abi ağacın oraya.
Hangi ağaç olduğunu görsem.
Molotov, bomba.
Doğru ağaca atıyor muyum?
Sana bakmam lazım abi, bir dakika.
Şu ağaç mı?
O ağaç abi o. Aha, attığın olması lazım aşağı kaymadıysa. Bir tane de fonun sağında var.
Oo, bunlar ayrı takımmış.
Son iki.
Aynen. Adamlar kıyamet gibi şey almışlar ya.
Alan çok uzaktasınız.
Aynen. Alan, alana soldan gireceğiz o zaman. Gelin beyler şu sol tepeden. Yılana dikkat.
üç numara sen de keşke gelseydin bizimle beraber. Nerede ya bunlar? Aa gördüm birini. Şurada.
Marked a location.
Cam basmam lazım. Eyvah. Solda. Şurada mı? Şu ağaçta şurada.
Marked a location.
O ağaçta da biri var. Burayı sisleyebiliyor musun? iki numara. Sisleyip beni kurtarabilirsen.
Sesim yok.
Öyle mi? Benim varmış. Hemen sisleyelim. Kalkar kalkmaz.
Thank you.
Ve alana koşacağız mı? Ee, bir kişi kalmış. Süper. Hangisi o? Soldaki mi sağdaki mi? Ya hep alanı da onlara vermezsin be kardeşim. Nerede ki kaldı ya? Alırız ya bu yine. Hangisi kaldı ya? Helal be. Hak ettik abi.
We're the best.